Değerli basın emekçileri, sendikamızın araştırma merkezi BES-AR tarafından yapılan iki bin yirmi beş yılı Ocak ayı açlık ve yoksulluk sınırlarını bilgilerinize sunuyoruz. BES-AR Araştırma Merkezimizin gıda fiyatları üzerinden yaptığı hesaplamaya göre dört kişilik bir memur ailesinin sağlıklı beslenmesi için aylık yapması gereken tutar iki bin yirmi beş yılı Ocak ayında otuz bin altı yüz on yedi liraya, tek bir bekar çalışanın yaşam mal-, maliyeti ise kırk bir bin dört yüz yetmiş altı liraya ulaşmıştır. Yine içerisinde gıda harcaması ile giyim, konut, ulaşım, eğitim, sağlık ve benzer harcamaların yer, yer aldığı, yani zorunlu yapılması gereken harcamaların tutarı ise seksen bin dokuz yüz kırk liraya ulaşmıştır. Sendikamızın araştırma merkezinin yapmış olduğu hesaplamaya göre iki bin yirmi beş yılı Ocak ayında sağlıklı beslenmenin günlük maliyeti bin yirmi lirayı geçmiştir. Değerli basın emekçileri, kamu emekçileri, kamu emeklileri, asgari ücretliler, diğer bir ifadeyle dar ve sabit gelir elde edenler yine ve yeniden açlık ve yoksullukla baş başa bırakılmışlardır. Kamu emekçilerinin insan onuruna yakışır bir gelir elde etmeleri ve biriken sorunları olan ek ödemelerin temel ücrete yansıtılması, üç bin altı yüz ek gösterge talebinin gerçekleşmesi, adil bir ek gösterge sisteminin düzenlenmesi için, kamuda ilk işe girişler dahil olmak üzere görevde yükselme ve ün-, ünvan sınavlarında mülakat haksızlığına son verilmesi için, ebeveyn hakkı olan kreş ve emzirme odalarının iş yerlerimizde açılması için, grev hakkı içeren bir toplu sözleşme masasının kurulması için, grev ve toplu sözleşme içeren bir yeni sendika yasasının çıkarılması için bütün sendikaları birlikte davranmaya ve birlikte mücadele etmeye çağırıyoruz.